Fernando Muslera döneminin sona ermesinin ardından Galatasaray, kalesini emanet edeceği yeni ismi bir an önce belirleme istiyor. Victor Osimhen'in de transferinin tamamlanması sonrası gözler tamamen kaleye yapılacak takviyeye çevrildi. City'den yüksek talep, uzun bir süredir İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester City ile Ederson için pazarlıklar devam ediyordu. Fakat bir türlü neticeye varılamadı. Son olarak ada ekibi, Sarı Kırmızılı kulüpten yirmi milyon euro bonservis bedeli talep etti. Ederson gelmeye sıcak bakıyor. Cimbom ise bu rakamın çok daha altına transferi bitirmek istiyor. Ancak City, bir türlü geri adım atmıyor. Brezilyalı eldiven gelmeye sıcak baksa da henüz net bir sonuca varılabilmiş değil. B planı Alisson, yönetim, diğer taraftan da alternatif planlar üzerinde duruyor. Buna göre Liverpool'un kalecisi Alisson da B planı olarak devrede. Aslan, olası bir olumsuz durumun yaşanması halinde Merseyside temsilcisi ile masaya oturacak. Daha önce de listedeydi, otuz iki yaşındaki eldiven, daha önce de Cimbom'un gündemine gelmişti. Aslan, kaleci transferine ise hafta içerisinde son noktayı koymak istiyor.